Kim oraya girerse güvenlik içinde olur. Oraya gitmeye gücü yetenlerin o evi ziyaret etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır. Bununla birlikte kim de inkar ederse bilsin ki Allah alemlere karşı ganidir. De ki, ey kitap ehli! Allah yapmakta olduklarınıza tanıkken Allah'ın ayetlerini niçin inkar ediyorsunuz? De ki, ey kitap ehli! Allah'ın yolunun gerçek olduğuna tanık olduğunuz halde, niçin onu eğri göstermeyi isteyerek inananları ondan uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz? Allah yapmakta olduklarınızdan habersiz değildir. Ey inananlar!